Oyunlardan zevk alırken ders çalışırken neden zevk almıyoruz? Motivasyon. Oyunlar genellikle eğlenceli, interaktif ve kolaydır. Bu nedenle insanların motivasyonlarını arttırır. Ders çalışmak ise genellikle daha zor ve yorucu olabilir. Bu nedenle motivasyonun azalmasına neden olabilir. İlgi alanı. Oyunların konuları insanların ilgi alanına uygun olabilir ve bu nedenle oyunları eğlenceli bulabilirler. Ders konuları ise insanların ilgi alanına uygun olmayabilir ve bu nedenle ders çalışma zevksiz olabilir. Ödüllendirme sistemi. Oyunlar genellikle kısa sürede belirgin ödüller sunabilir. Ancak ders çalışma belirgin ödüllerin uzun vadeli sonuçlarını sunabilir. Kişisel farklılıklar. Herkesin zevk alma ve motivasyon faktörleri farklıdır ve bu nedenle birisi oyunları sevebilir ve ders çalışmayı sevemeyebilir. Diğeri ise tam tersi sonuçları elde edebilir. Bu faktörler insanların oyunlardan zevk almasına ve ders çalışırken zevk almamasına neden olabilir. Bununla birlikte insanların ders çalışma tekniklerini ve motivasyonlarını arttırma yollarını keşfetmeleri ve uygulamaları ders çalışma sürecini daha zevkli hale getirebilir.